İyi günler arkadaşlar. Tekirdağ ölçme değerlendirme sorularıyla birlikteyiz arkadaşlar. Önce görsel sorularımızdan başlayalım. Çünkü bunlar zor oluyor biraz arkadaşlar. Önce sorumuzu okuyalım. Ayşe kendisine bir arkadaş kadar yakın olabilecek ancak bakıma çok fazla ihtiyaç duymayan bir kedi sahiplenmek istenmektedir. Kedilerimizin özelliklerine bir bakalım. Bakalım Ayşe hangisini tercih edecek arkadaşlar. Tiffany kedisi yarı uzun tüylü olarak kabul edilen bu kediler uzun tüylü ırklar kadar bakım gerektirmez. En belirgin özellikleri gözlerinin sarı olmasıdır. Meraklı yapıları evden kaçıp yabancıların evlerine dalmalarına neden olabilir. Başkalarının evine gidiyorsa bu arkadaş canlısı bir kedi olamaz arkadaşlar. Bu cümleden eleyebiliriz. Snowshoe iyi bir avcı ve oyuncudur. Özellikle atılan nesneleri alıp getirme oyununu çok sever. Kısa olan tüyleri çok bakım istemez. Burnu ve çenesi bir pamuk gibi beyazdır. İnsanlarla olmaktan mutlu olan sosyal bir kedi türüdür. Olabilir. Bunu bir kenara ayırdık arkadaşlar. European Burmese nedir? Evcilleştirme konusunda oldukça sadık ve cana yakın bir kedi türüdür. Kafaları grimsi vücutlarıyla orantılıdır. İnce ve narin bir görüntüye sahiptir. Tüyleri kısa olduğu için fazla bir bakıma ihtiyaç duymaz. Bu kedi de olabilir arkadaşlar. Ragdoll kedisine bakalım. Diğer kedilere nazaran sahiplerine adeta tutkuyla bağlıdır. Tüylerinin sık sık taranmaması durumunda huzursuz olabilecek bu kedinin patileri bedenine göre koyu renge sahiptir. Arkadaşlar, tüylerinin sık sık taranması gerekiyorsa bu da olmaz. Bunu denedik. Geriye Snowshoe European Burmese kaldı. İşin gerçeği en uygun European Burmese. Hemen bu kedinin özelliklerine bakıp görselden buluyoruz arkadaşlar. Çünkü cana yakın, bir de bakım da gerektirmiyor. Tüyleri kısa. Neymiş? Kafası grimsi, vücutlarıyla orantılı, ince narin bir görüntüye sahiptir. Evet. Bakalım arkadaşlar, kafası grimsi olan kedimiz hangisi? A şıkkı olabilir arkadaşlar. C olamaz, siyah. D olamaz zaten. Karışık onunki. A ya da B olabilir ama arkadaşlar diğer şıklarda da Snowshoe kedisinin çenesinin beyaz olduğunu söylemiş. Pamuk gibi beyazdır demiş. Evet. Evet. Kafaları grimsi, vücutlarıyla orantılı olan kedimiz A arkadaşlar. Çünkü B'de bütün vücudu tek renk arkadaşlar. Ama European Burmese'da ne diyor? Kafaları grimsi diyor arkadaşlar. Diğer yerlerinin rengi neymiş demek ki? Farklıymış. İnce narin bir yapıya sahiptir diyor. Zaten ince ve narin olduğunu da A şıkkından görüyorsunuz. B şıkkındaki kedimiz pek narin değil. Bir de tek renge sahip arkadaşlar. Buradan çıkartabiliriz. Evet.
Evet arkadaşlar, diğer bir görsel sorumuzla devam edelim. Koronavirüs, evet sınavda gelebilir böyle bir soru. Bakalım arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'ndan yeni tip koronavirüsün ne olduğu, nasıl bulaştığı belirtileri ve teşhis ve tedavisine ilişkin bilgilendirme yapıldı. Neymiş? Yeni tip koronavirüs. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüs, solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. Bazı hayvanlarda bulunan virüs hayvanlardan insanlara bulaşabilir ve bu şekilde yayılabilir demiş arkadaşlar. Yeni koronavirüsün hangi hayvandan insanlara geçtiği henüz saptanamamış. Evet arkadaşlar, nasıl bulaştığını anlatıyor. Hasta kişilerin öksürme veya hapşırmayla ortaya saçtığı damlacıklar yoluyla bulaşıyormuş arkadaşlar. Belirtileri işte yüksek ateş, öksürük, solunum sıkıntısı. Evet. Şiddetli vakalarda neymiş? Zatürre, ağır solunum yetmezliği ve böbrek yetmezliğiymiş. Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. Metinde verilen bilgilere göre koronavirüsle ilgili aşağıdakilerden hangisini çıkartabiliriz? Özellikle burun yoluyla vücuda girmektedir. Arkadaşlar burun yoluyla girmiyor. Solunum yoluyla giriyor. Buna dikkat edelim. Solunum yoluyla dediği zaman ağız olur. A olmaz. Dünyadaki bütün ülkelere Çin'den yayılmıştır. Yok arkadaşlar, bütün ülkelere Çin'den yayılmamıştır. Çin'den bir başka ülkeye yayılmıştır. Ondan da diğer ülkelere yayılabilir. Böyle bir genelleme yapmak doğru olmaz. Zatürre, ağır solunum yetmezliği ve böbrek yetmezliği olan hastalar için risk oluşturmaktadır. Arkadaşlar bu nasıl bulaştığı önemli. Onlar için risk oluşturup oluşturmadığını bu tablodan çıkartamayız. Öksürük ya da hapşırık sırasında ortaya çıkan damlacıklara bulaşmaktadır. Evet zaten arkadaşlar burada ne demiş? Öksürme ve hapşırmayla ortaya çıktığını, damlacıklarla ortaya çıktığını açıklamış. O zaman doğru cevabımız ne olur? D olur arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Evet, uyku raporu. Bakıyoruz arkadaşlar. Yine bir görsel sorumuz. 2014 tarihli bir araştırma Türkiye'deki insomni, uyuyamama hastalığı sıklığının dünyanın geri kalanıyla benzerlik gösterdiğini ortaya koydu. 4758 katılımcı üzerinde yapılan araştırmaya göre Türkiye'de insomni oranı %12.2'yi buluyor. Cinsiyet ve yaş belirleyici faktörler olarak öne çıkıyor. Sosyoekonomik durumda belirleyici. Düzenli maaş alanlarda insomniye daha az rastlanırken işsizler, dar gelirliler, düzenli ödemesi olanlar ve ev kadınları geceleri daha daha az uyuyabiliyor. Evet arkadaşlar. Neymiş insomni sıklığı? Türkiye'de her 8 bireyden birinde insomni görülüyor. İnsanların yaklaşık yarısında ise %51'i insomni semptomlarından en az birisine rastlanıyor demiş. Evet, insomninin türleri var arkadaşlar. Uykuya dalmamakta güçlük %42, uykuyu sürdürmekte güçlük %24, sabahları erken uyanma %24, dinlendirici olmayan uyku %5, 8, Ve bunlardan en az ikisi %2,8 demiş. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilerden dolayı verilen bilgilerden hareketle sorumuza bakalım. Verilen metni okuduktan sonra Sercan, Funda, Ufuk ve Zehra'nın aralarında geçen konuşma şu şekildedir. Sabahları erken ve geceleri ara ara uyanmamın sebebini evimin borcunu ödeme tarihinin yaklaşmasına bağlıyorum demiş. Funda ne demiş? Herhangi bir işe giremediğim için stres yapıyorum ve sonucunda uyku kalitem düşüyor. Çok uyusam da sabahları yorgun kalkıyorum. Ufuk ne demiş? İş hayatımdaki zorluklar sebebiyle gün içinde çok yoruluyorum. Bu yüzden sabahları zor uyanıyorum. Zehra ne demiş? Gün içinde çok fazla yürümem gerekiyor. Bu sebeple eve geldiğimde mutlaka 1-2 saat uyuduğum için geceleri geç uyuyabiliyorum. Buna göre yukarıdaki metne göre bu kişilerden hangileri insomni sorununu yaşıyor olabilir? Arkadaşlar Ufuk ne yapıyor? Çok yorulduğu için yani uykusu yetersiz geliyor. Sabah uyanamıyor demek ki. Ama bu bir hastalık, insomni hastalığı değil. Bunu eliyoruz. Zehra gün içinde çok fazla yürümem gerekiyor. Bu sebeple eve geldiğimde mutlaka 1-2 saat uyuduğum için geceleri geç uyuyabiliyorum. Evet, yorulursak ve uykumuzda geldiğimiz zaman alırsak gece uyuyamayız. Bu da normal bir durum ama Sercan sabahlar erken ve geceleri ara ara uyanmamın sebebini evimin borcunu ödeme tarihinin yaklaşmasına bağlıyorum. Arkadaşlar burada bir ekonomik nedenden dolayı stres var. Sercan da bu hastalık var. Funda herhangi bir işe giremediğim için stres yapıyorum ve sonucunda uyku kalitem düşüyor. Evet, işsizlikten ve stresten dolayı uyuyamıyor. Uyku kalitesi düşüyor. Çok uyusa da kafasına takıldığı için demek ki uyuyamıyor. Demek ki doğru cevabımız neymiş? İnsomni hastalığı kimlerde varmış? Sercan ve Funda. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? A şıkkı. Evet, bir görsel sorumuz daha var arkadaşlar. Ona da bakalım. Asya öğretmen sınıf tahtasına cümlenin ögeleriyle ilgili sınıf tahtasına şu bilgileri yazıyor. Evet, yüklem iş veya durum, özne işi yapan, nesne işten etkilenen, yer tamlayıcısı yönelme, bulunma, ayrılma bildirir demiş. Zarf tümleyici ise sebep, durum, miktar bildirir. Cümlesi neymiş? Çocuklarımıza zaman harcamak onlar için para harcamaktan daha değerlidir. Daha sonra Asya öğretmen tahtada yazılı cümlede kullanılmayan bir öge var. Bu cümlede kullanılmayan ögeyi kendi cümlenizde kullanınız. Ayrıca tahtadaki cümlenin öznesinin yeri ile sizin cümlenizin öznesinin yeri farklı olsun diyor. Evet arkadaşlar. Önce cümleyi incelememiz gerekiyor. Buna göre hangisi Asya öğretmenin öğrencilerden istediği cümledir demiş.
Arkadaşlar bakalım. Değerlidir yüklem. Ne değerlidir? Zaman harcamak. Kime zaman harcamak? Çocuk ne değerlidir? Yüklem. Değerlidir yüklem. Ne değerlidir? Zaman harcamak. Özne arkadaşlar. Kime? Çocuklarımıza. Nasıl? Değerlidir daha. Neden? Para harcamaktan. Burada zarf tümleci var arkadaşlar. Dolaylı tümleç var. Olmayan ne arkadaşlar? Nesne. Demek ki biz cümlemizde nesneyi kullanacağız arkadaşlar. Bakalım. Tiyatro insanı insanla anlatma sanatıdır. Anlatma sanatıdır yüklem ne? Tiyatro. Kimi? İnsanı. Kime? İnsanla. Evet arkadaşlar. A şıkkımız bu. B'ye bakalım. Kanaattan nasibi olmayanı dünya malı nasıl zengin etsin? Bütün ögelerimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Zengin etsin yüklem. Ne zengin etsin? Dünya malı, özne. Evet, öznemiz farklı yerde olacaktı. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Tamam mı? Zengin etsin. Ne zengin etsin? Dünya malı zengin etsin. Nasıl? Nasıl zaten zarf tümleci arkadaşlar. Kimi? Nasibi olmayanı zengin etsin. Neden? Kanaatten. Evet arkadaşlar. Cevabımız ne arkadaşlar? Biraz düşünelim. Cevabımız ne sizce? B olabilir mi? Olabilir. Çocukluğunu yaşamamış insan kolay kolay tam bir insan olamaz. Tam bir insan olamaz. Kim? Çocukluğunu yaşamamış insan. Nasıl? Kolay kolay. Arkadaşlar burada zaten dolaylı tümleç yok. Bu şıkkı direkt eliyoruz. Övgünün aldatıcı ve yıkıcı etkisinden kaçmanın tek yolu çalışmaya devam etmektir. Devam etmektir yüklem. Ne devam etmektir? Övgünün aldatıcı ve yıkıcı etkisinden kaçmanın tek yolu devam etmektir. Neye devam etmektir arkadaşlar? Çalışmaya. Evet, bu şıkkımız da olmaz arkadaşlar. Çünkü ögelerimiz eksik. B'ye bakarsak arkadaşlar zengin etsin yüklem. Zengin etsin. Ne zengin etsin? Dünya malı. Bakın öznemizin yeri de değişik arkadaşlar. Üstteki ilk cümlemizde de bize verilen tahtadaki cümlede de zaten öznenin yeri değişik olacak. Bir de nesneyi kullanacağız demişti. Tekrar bakalım. Zengin etsin yüklem. Ne zengin etsin? Dünya malı. Kimi zengin etsin? Nasibi olmayanı. Neden? Neden? Kanaatten arkadaşlar. Bakın burada bütün ögeler kullanılmış. Öznemizin yeri de nedir? İlk başlarda değil, sonlarda arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız bu yüzden ne olacak arkadaşlar? B olacak. Görsel sorularımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.